Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere göz kırpma yöntemlerini anlatacağım. Bunların ne anlama geldiğini söyleyeceğim sizlere. Bildiğiniz gibi birden fazla göz kırpma çeşidi vardır. Bunların bir kısmını yapayım sizlere. Böylelikle siz de dışarıda insanlara göz kırparak derdinizi, tasanızı ya da düşüncelerinizi daha rahat anlatabilirsiniz. İlk olarak ne haber anlamına gelen göz kırpmayla başlayalım. Çok basit. Gerçekten hiç böyle uzatmadan hemen hızlı bir şekilde şöyle yaparak gözümüzü kırparak ne haber diyebiliriz karşı tarafa. Flört etme yöntemi ama bunu pek tasvip etmiyorum ben. Daha çok konuşma taraftarıyım. Eğer illaki ben konuşmaktan hoşlanmıyorum, göz kırpmak istiyorum derseniz de flört ederken de şu şekilde göz kırpabilirsiniz. Gördüğünüz gibi biraz daha gülümseyerek ve neşeli bir şekilde yapmak sizi flörtöz ya da flörtör gösterecektir cinsiyetinize bağlı olarak. <laughs> Bu arada diğer bir göz kırpma çeşidimiz de kavgaya girmeden hemen önceki göz kırpma. Yani kavga öncesi göz kırpması diye adlandırdığım benim göz kırpma. O da şu şekilde oluyor. Diyelim biriyle kavga etmek üzeresiniz ve sizin yavaş yavaş böyle elektrik yükseldi, aranızdaki tansiyon yükseldi ve ona doğru gidiyorsunuz. Şu şekilde yaparak. <laughs> Kavga etmeyin sakın bu arada, saçma sapan ya. Kaba kuvvetle hiçbir şey çözülmez. Hapishane hariç, hapishanede çözülür. <laughs> Bir diğer göz kırpma çeşidimiz de o iş bende. Yani ben onu hallettim göz kırpması. Bunu da ne şekilde yapıyoruz? Hemen bir örnekle göstereyim.
Pastayı almayı unutmadın değil mi? Ha, hallettim.
Gördüğünüz gibi basit bir göz kırpmayla her şeyi anlatmış oldum. Göz kırpmak hayatımızı ne kadar da kolaylaştırıyor, öyle değil mi? Öyle değil dediğinizi duyar gibiyim. <laughs> Evet arkadaşlar, göz kırpma yöntemlerini ve çeşitlerini bu şekilde sınıflandırabiliriz. Siz de en çok ne zaman, nerede ve nasıl göz kırpmayı seviyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ha bu arada kanalıma doğru mu söyledim?
Doğru.
Teşekkürler. <laughs> Kavga etmeden önce mutlaka göz kırpın ha. Yani aman onu eksik etmeyin yani. Bir diğer göz kırpma çeşidimiz de bende. Yani o iş bende hareketi. <laughs> Dünyanın en kötü gözünü kırpmış olabilirim şu an.